İletişim Başkanlığı Muğla Bölge Müdürlüğü ile Yeşilay Muğla Şubesi arasında bağımlılıkla mücadele protokolü imzalandı. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi VIP salonunda düzenlenen törende İletişim Başkanlığı Muğla Bölge Müdürü Erol Kütahya ile Yeşilay Şube Başkanı Şenol Şengür protokole imza attı. Kütahya, Yeşilay'ın ülkenin güzide kurumlarından biri olduğunu, şu an sivil toplum örgütleri arasında bağımlılıkla mücadele konusunda en çok faaliyet ve gayret gösteren kurum olduğunu söyledi. İletişim Müdürlüğü olarak Aydın, Denizli ve Muğla'da Yeşilay'la protokoller yapmaya devam ettiklerini belirten Kütahya şöyle konuştu.
Güzide kurumlarından birisi. Sivil toplum örgütü olarak da şu an bağımlılıkla mücadelede en çok faaliyet gösteren, en çok gayret gösteren bir kurumumuz. Biz de İletişim Başkanlığı olarak da bölgemizde özellikle Aydın, Denizli ve Muğla illerinde Yeşilay'la protokollerimizi yaparaktan, yapmaya devam ederekten bu bağımlılıkla mücadelede biz de varız, biz de için içerisindeyiz, taşın altında elimiz var anlamında bir çalışma gerçekleştirdik. Bundan sonra basın mensuplarıyla birlikte yıl içerisinde, periyodik zamanlar içerisinde gerek kumar, gerek tütün, gerek uyuşturucu, gerek şu an teknoloji bağımlılığı dediğimiz ekran bağımlılığı olsun. Bunları hem halkımızı bilinçlendirmek, hem doğru haber kaynaklarından doğru bilgiyi aktarmak, hem de bu anlamda yerel basınımızın da farkındalık yaratmak için protokolü imzaladık.
Şengür de yaptıkları işin her şeyden önce gönüllülük esasına dayandığını, böyle bir cemiyetin içinde görev yapmanın kendisine ayrı bir onur verdiğini dile getirdi. Bu hizmeti her şeyden önce insanları bilinçlendirmek için yaptıklarını anlatan Şengür, Yeşilay'ın en büyük özelliğinin anaokulu, ilkokul, ortaokul, lise, üniversite ve yetişkin gruplarını bilinçlendirmek olduğunu vurguladı. Şengür, kendileri için yerel ve ulusal basının oldukça önemli olduğunu, Muğla'da insanları bilinçlendirmek için yapacakları etkinliklerde artık İletişim Bölge Müdürlüğü ile koordineli hareket edeceklerini ifade etti. Öte yandan Kütahya ve Şengür, programa katılan gazetecilerin 24 Temmuz Basın Bayramı'nı kutladı.